Buralar nasıl olacak? Çim mi olacak buralar?
Çim olacak başkanım buralar.
Merhaba. Ha?
Çim olacak.
Ha, çim değil mi? İyi bak, bu çınarları korumuşuz, iyi olmuş ağaçları. Burası gayet.
Yine bir yer örtücü falan yaparız.
Tabii tabii. Yine çocuklar için kapatmak lazım onu da açmadan önce. Evet.
Zeminde
Bu su değil mi? Ha.
de tekrar bir alıp verecek.
Yaparız tadilatını. Şurada bir sınıf var galiba. Yok, burası mı şey miydi burası?
Burası rehberlik odası gibi düşünüldü ama evet biraz.
Ha, burası da almış bayağı. Dediği gibi açılana kadar normal, gayet normal.
Evet.
Şey çok güzel. Bunun balkonu falan da oldu. A gerisi.
Bir emniyet güvenlik bir ağ geliriz, hallederiz başkanım.
A. A. A gerisi. Aynen. Çünkü çocuk bu. Hiç belli olmaz.
Evet.
Burası.
Burası tabii öğretmen odası olarak.
İki taneye gerek yok. Birini sınıf yapar.
Evet, burası da idari oda. Burada da revir için bir
Bir.
Ve
alan ayrılmış.
Şu çınarların kalması da çok güzel oldu. Bak bu.
çınarın kalması çok güzel oldu. Yalnız başkanım bu çınarları budamamız lazım.
Ha, onu budatırız.
Bunu budat.
Gel gel, park bahçeler halleder onu. Hemen o bizim kepçeler var ya, domlar, şeyler, sepetle.
Evet. Sepetli vinçle.
Ha, sepetler onlarla yaparlar. Şu anda Küplüpınar'da Hamit Özelif kreşimizi ve gündüz bakım evinin inşaatını gezdik. Artık kullanıma hazır. Çok ufak tefek eksikleri kaldı. Öncelikle başta hayırseverimize, annelerin ismini burada yaşatıyorlar. Buradaki Osmangazi'deki çocuklarımızı da eğitimine katkıda bulunuyoruz. Onlara çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonra da Osmangazi'de bir kreşimizi de hayata geçirip hem çocuklara hem ailelere bir katkı daha sunmaktan da son derece mutluyuz.